Selam millet, ben Ahmet.
Ahmet.
Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Alaskan Village adlı map'teyiz.
Ahmet.
Oyunumuz başlıyor. Yanımda RexoHD Hakan var. Onun da kanalına sağ üstten abone olabilirsiniz.
Sakalında mı?
Videoyu... Ha, sakalına.
Uf, best kılıç aldım. Yine be oğlum, niye bu map'ten başka map yok oğlum serverda?
Kanka buradan davulcu geçiyorsun. Anın... Yine mi kılıçlar bana denk geliyor ya?
Oğlum bu map'te bu map, ay bu serverda bu map'ten başka bir map yok mu?
Kanka biz <laughs> buna veriyoruz buna. Sana o yüzden... Aha, aynen lan, ben türbülansa vermiştim.
Allah Allah ya.
<laughs> Sabahtan beri bunda deniyoruz. <laughs>
Ha valla benim video bunda çıktı işte. Gerçi çok proje oyun.
Kanka davulcunun sesi geliyor mu? Ha?
Geliyor.
Neyse o zaman herkese hayırlı.
Öldün mü sen?
Neyi duydun mu?
Öldün mü dedim lan, duydun mu ne?
Yok lan, ölmedim. Ben çok proyum oğlum, ölmem.
Gördük. Ben olmasam ölmüştün.
Sen oldun ve de öldüm.
Ama ben öldükten sonra öldüğün için sıkıntı yok. Abi şey Kurbat Phoenix ki. Seni öldüreceğim çocuk.
Neredesin sen, söyle yanına geleyim.
Buzlu yerlerde kayıyoruz. Geçen temin öldüğüm elde var ya.
Ha orada mı? Tamam dur, geliyorum. O bu da epikmiş lan, bu ne? Bazı he diyorlardı zaten bazı şeyler epik diye. Dur ben de birisiyle kapışacağım.
Ulan göt ne koştun? Maratona mı koşuyorsun?
Bu Eko YT diye birini kessin. Neredesin kanka sen şimdi?
Biz buzların etrafında dönüyoruz. Şu an köprünün altına gireceğiz.
Tamam geliyorum. Hangi köprünün altına?
Bildiğin köprü.
Ma iki tane bir şu var bir de, neyse dur geliyorum. Ha gördüm gördüm. Bak sağdaki benim.
Bak göte bak nasıl koşuyor. Maratona koşuyor sanki.
Sana bir buz çekeyim de alın.
Oh. Allah.
<laughs> Oğlum.
Lan şeyle çubukla vuruyorum.
Buz çektiğim halde alamadın ya.
Kılıcı tutturamadım.
Neyse zaten tek pack paylaşmıştım gençler. Bu videoyu sonradan izleyeceksiniz işte, çok sonradan.
Mehmet kim ya? Facebook'tan mesaj atıyor.
Kanka niye Facebook'u kapatmadın?
Uf.
Ha o adamın ayakkabısıyla pantolonu bana lazım. Anne ayakkabısını sen al ama.
Al. Daha iyisi var, attım.
Oo helal. O zaman ayakkabısı artık benim. Aldın mı? Aynen. Neyse sen onu kovalayalım.
Ya nereye koşuyorsun ya? Sanki oyunu kazanacaksın.
Ha onu alman lazım ha.
Lan içinden geç oğlum ya. Lag var.
Laglı laglı. Sağ haylaz as. As bro as. 10 tane ekmeğim var lan ilk defa. Bu serverda ilk defa.
Fırın dükkanı aç.
Ha?
Fırın dükkanı aç.
Kanka adam olacaksın ha.
Çarpılacaksın. Sus.
Oğlum biz ne kovaladık lan bu adamı, sıkıldım ha.
Ulan ya var ya he. Zenci atletler gibi ama.
Kanka şu hackini açsana.
Ya ne ki lan, bak döverim seni çocuk, bak yanlış anlayacaklar.
<laughs>
Mal ya.
Aa, karşıda adam var.
Neyse adam yerine koş olduk.
Bana ayakkabı. Sen hemen şu seti falan giysene, ayakkabı kaskı.
Ya dur, adam var.
Kanka ben buradayım.
Arkandayım, tamam.
İşte adam var dedin ya.
Ya sus ya. Mehmet sus ya, az yazma amına.
Kanka aynısı adam alacağım.
Arkandayım mal. Ama aynı set değilim.
Bu arada niye böyle hızlı konuşuyorum derseniz Hakan'ı sinir etmek için. Sinir de edeceğim, şimdi izleyin. Hakan kanka aç, aç artık şunu.
Döveyim seni çocuk.
Döverim seni çocuk.
Lan dur dur, gidemiyorum.
Gidemiyorum.
Adamlar nereye gitti?
<laughs> Kanka ben buradayım.
Bak ya bir de bak kanalının linkini atmış. Mehmet. İstiyorsan senin ta
O 6 kişi mi kaldık? Şunu söndüreyim şimdi, ne olur ne olmaz. Al lan sana kask. Fakir. Fıkara.
dur. Dur baskını yedim. Ha, çaktırmadım.
Orta gel. Aa kanka Steam var mı?
No.
Ha, nerede çocuk?
Oh, uykum geldi ama.
Dur bir çocuk ortaya geliyor kanka, bana iron set atacakmış. O adam, bir tane daha adam geldi lan.
China.
Bunlar kim lan?
Gel gel öldürelim, China'ya gel.
Mal ortada farklı farklı adamlar var. Lan öldüm.
Oğlum gelsene. Siktiler beni. Hamile 2 aylık çocuğum oldu amına koyayım. Nereye yani?
Öldün mü?
Ben yemek yemeye gideceğim hadi oğlum ya.
Bekle tamam dur, şu adam keseyim. Önümde kim var yine?
Ben.
Sen mi geçiyorsun?
Hayır.
Kanka bekle, şu adam alırsam deathmatch zaten.
Kanka şu an son şansım zaten. Arkanda adam var, onu da söyleyeyim.
Bekle. Ha o benden. Aga bu adama ne olmuş? Laglı mı? Laglıysa alırım hemen. Alırım hemen. Alırım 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 ve aldım. Za. Ok. Cihina Haylaz Team Please yazdı. Kaan dur alacağım gibi elim. Önümde kim var lan?
Nereden bileyim oğlum?
Kanka ayakkabının İngilizcesi neydi?
Bot. Yok. Bilmiyorum. Papuç da anlar.
Boat. Noat dedim ama. <laughs> Za dur dal. Za buna da dal. Bekledi kanka. O güzel taktik. Ve GG. Neyse arkadaşlar, bir Minecraft Survival Games videosundan sonuna geldik. Başka bir Minecraft Survival Games videosuna görüşmek üzere.
Ben de Hakan.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu like ve yorum atmayı unutmayın. Hakan'ın da kanalına abone olun. Bay bay.
Olun ol.